Hanımlar beyler hepinize merhabalar. Geldik bugün 3. güne. Bugünkü sorularımız orijinal yayınlarından olacak. Güzel 5 soruyla beraber olacağız. Umarım tekrar ediyorum sizlere fayda sağlarız. Hepinize şimdiden tekrar başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Haydi gelin sorumuza bakalım. Evet, sorumuza baktığımızda böyle bir ifade vermiş olduğuna göre demiş A0, A2, A4, A6 nokta nokta A30 ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi baktığımızda A0, A1, bakın dikkat edin x'in birinci kuvvetinde. A2 x'in ikinci kuvvetinde. A0 dediğimiz ifade x üzeri 0 varsa burada 1 olarak yazabilirim. Yani demek ki indis dediğimiz kavramlar hep x'in kuvvetlerine gelecek şekilde yapılıyor. X'in kuvvetlerine gelecek şekilde yapılan kavramlar ne olabilir? Bakın burada dikkat ederseniz hep çift kuvvetlerine gelmiş. En son A30'u soruyor. Burada böyle A8, A10 diye devam ediyor demek. Polinom olarak düşünürsek Px polinomunun çift dereceli katsayılar toplamı neydi? P1 artı P eksi 1 bölü 2. Şimdi polinom yok. Tamam, biz bunu polinom olarak düşünelim. Bu ifadeyi Px olarak düşünürsek artık hiç bunun açılımıydı zaten bu. Demek hiç açılımınla uğraşmadan Px polinomumuzu x kare artı x artı 1'in 15. kuvveti olarak yaptığımda çift dereceli terimleri nasıl bulacağım? Yazdık. P1 dediğimiz ifade 1 artı 1 artı 1 üzeri 15. P eksi 1 dediğimiz ifade eksi 1'in karesi 1, eksi 1 artı 1 üzeri 15. Bunları toplayacağım. 3 üzeri 15 artı 1 üzeri 15 1 bölü 2 olarak bulmuş olacağız. Yani cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Şimdi devam ettiğimizde Px polinomu, yeni soru. Yeni sorumuz. Px polinomu x kare ve x üzeri 5 ile tam bölünebilmekte ve Px polinomu olduğuna göre demiş ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur sorusu. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bu ifade ne olabilir? Şimdi Px polinomunu şöyle düşünsek. Px eşittir x üzeri 5 artı x üzeri 5 olarak düşünelim. Yani 2x üzeri 5 olarak düşünelim. Şimdi bunu niye böyle düşündük? Bakın x kareye tam bölünür mü bu ifade? Evet bölünür. 2x üzeri 5 x üzeri 5'e tam bölünür mü? Evet bölünür. Peki şimdi buraya x üzeri 5 değil de başka bir şey yazsaydım. Mesela px polinomunu ne olarak yazsaydık? X üzeri 5 artı x üzeri 4. Şimdi bakalım buna x kareye tam bölünür mü? Ne olarak yazabilirim? X üzeri 4 parantezinde x artı 1. Gördüğümüz gibi burada x kareye tam bölünme olmuyor. X üzeri 3 yazdığımda da x kareye tam bölünme olmayacak. Peki şu şekilde yazsam x üzeri 5 artı x üzeri 6. Bu ifadeyi x üzeri 5 parantezine aldığımda x artı 1 olarak yazabilirim. Bakın dikkatini çekerse bu ifade x üzeri 5'e tam bölünebilir. X kareye de tam bölünür. Demek ki ben Buradaki ifademi, yani x üzeri n ifadesini m'yi 5 olarak alırsam x üzeri n ifadesini de n'nin minimum 5 olacağını görürüm. Yani m artı n en az 7'dir diyor. M artı n en az 7 mi? Hayır değil. Bunu gördünüz. Yani en az 10 olabilir. Yani birinci öncül kesinlikle değil. Mutlak değerli bir ifadenin zaten en az 0 olduğunu biliyorum. Ama burada da yaptığımız gibi bakın m n'nin 5 olduğu yerde ikinci öncülüm kesinlikle doğru oluyor. P eksi 1'in 0 olduğunu söylemiş üçüncü öncülümde. Şimdi p eksi 1'i yazalım. 2 çarpı eksi 1'in 5. kuvveti, yani şundan dolayı yola çıktığımızı varsayalım. O da ne oluyor? Eksi 2 oluyor. Yani 0 olmuyor burada gördüğünüz gibi. Yani cevabımız yalnız B oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi geldik diğer bir sorumuza. Sorumuza bak okuyalım. Px polinomu 3. dereceden bir polinomdur. Px'in bölümünden kalan 7'dir. Px'in bundan kalan 7'dir. P0 13 olduğuna göre P2 değerini sormuş. Şimdi arkadaşlar bir polinomun bölümünden kalanı bulmak için yani polinomu nasıl yazıyorduk? Bir a çarpanı baş katsayı olarak x eksi x1 diyorduk. X eksi x2 diyorduk. X eksi x3 olarak yazabiliyorduk. Bu şekilde 3. dereceden bir polinom yazabiliyorduk. Sıfırlarını biliyorsun. Bakın burada bölümünden kalan dediği ifade. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda 3'e eksi 1 olarak, yani px'i şöyle yazarsam ben eğer a çarpı x eksi 1 x artı 3 çarpı bölüm x artı kalan x şeklinde yazabiliyorum. Ben bu kalanın 7 olduğunu da biliyorum. Bunu da yazdık. Şimdi bakın dikkatinizi çekiyorsa 1 koyduğumda P1 7 oluyor. P eksi 3 o da 7 oluyor. Şimdi bunlar dursun. Aynı zamanda Px polinomu buna da böyle. Yani burayı da 3'e 1 diye ayırırsam onu da yazalım şuraya. Px polinomu a çarpı x artı 3 çarpı x artı 1 çarpı bölüm x artı kalan x dediğimizde bakın burada da ne koyalım yerine? Eksi 3 koyalım. Yani p eksi 3 de 7, p eksi 1 de 7. Şimdi arkadaşlar polinomun sıfırları ile işlem yaptığımızda ne yapmamız gerekiyordu? Şöyle yazabiliyor muyum? Mesela daha önce sınav senelerinde de soruldu. Diyelim şöyle P1, P4, P5 eşittir 0 dendiğinde biliyoruz ki bunlar artık bu değerler polinomumuzun kökleri. Yani polinomu yazarken şu şekilde yazabiliyorduk. A baş katsayısıyla x eksi 1, x eksi 4, x eksi 5 şeklinde 3. dereceden bir polinom yazabiliyorduk. A baş katsayısını buluyorduk sonra sıfırladığı için. Biz de şimdi o zaman bunları yazmak istersek kalanların bakın burada kalanların 7 olduğunu biliyorum. Kalan 7 ise nasıl yazabilirim? Px polinomumuzu A baş katsayıyla şimdi x eksi 1 X artı 3 ve x artı 1 şeklinde yazdığımızda 7 kalanını vermesini istiyorum ben. Yani 1 koyduğumda bakın bu 0 oluyor. Artı 7 şeklinde yazdığımda eksi 3 koyduğumda da 7 oluyor. Burayı sıfırlıyor. Eksi 1 koyduğumda da burayı sıfırladığı için 7 oluyor. Yani bu şekilde yazabilirim. Daha sonrasında verilen diğer bilgiden yararlanacağım. Yani P0'ın 13 olduğu durumdan yararlanacağım. Hemen yerine koyuyorum. P0 dediğimiz ifade yerine koyduğumuzda A çarpı eksi 1 çarpı 3 çarpı 1 artı 7'nin 13 olduğunu vermiş. Zaten burada işlemi yaptığımda eksi 3a eşittir 6 diyorum. A buradan eksi 2 olarak bulmuş oluyorum. Yani px polinomumu şuraya yazarsam eksi 2 çarpı x eksi 1 x artı 3 çarpı x artı 1 artı 7 olarak buluyorum. Benden istediği P2 değerini de bulmak için yerine yerleştirdiğimde 1 çarpı 5 çarpı 3 artı 7'den şurayı yaptığımızda eksi 30 artı 7'den cevabımızı eksi 23 olarak bulmuş oluyoruz sevgili gençler. Evet, geldik diğer bir soruya. Çok güzel bir soru bence. Sınavda da sordular bunu arkadaşlar. YKS sınavında sanırım 2021 olması gerekiyor. Şimdi ikinci dereceden bir px polinom fonksiyonu için px büyük olduğu biliniyor. P1'i vermiş. P-1 değerini sormuş. Güzel bir yorumlama yapalım. Şimdi bu 2x artı 1'e qx dersek neden bunu yaptığımıza bakacağız arkadaşlar. Şimdi qx polinomunu ben biliyorum. Qx'i nasıl yazabilirim? 2x artı 1, yani grafiğini çizmek istediğimizde bakın şöyle diyelim çektik. X yerine 0 koyduk, y'yi 1'de kesti. Y yerine 0 koyduk. X'i eksi 1 bölü 2'de kesti. Bunları neden yaptım? Şöyle çektiğimizde bu bizim qx fonksiyonumuz olsun. Px polinomumuz qx polinomundan daima büyük veya eşit olacak. Yani px polinomu daima şurada olacak. Yani ya eşit olacak ya da ondan büyük olacak. Yani bunun altına geçme şansı yok. Bu bilgi bize nerede işe yarayacak? Şimdi bize verdiği değerlerde. Bakın P1'i burada 3 olarak vermiş. Şimdi P1'in 3 olduğunu biliyorsam şurası 1 ise şöyle yerine koyduğumuzda bu ifadenin 3 olduğunu biliyorum. Yani burası 3. Çünkü Qx'e de bakın yerine koyduğumda 3. Yani benim Px polinomum ikinci dereceden olduğu için demek ki buradan böyle gelecek. Şu şekilde burada bir teğet çakışık kök yapacak. Teğet. Sebep çünkü ya bunu kesmesi gerekiyor bu doğruyu. Ama kesemediğini de biliyorum, aşağı geçemiyor, delemiyor yani. O yüzden de bu noktada ikisi de aynı değere sahip olduğu için teğet geçmek zorunda. Bir de P2'nin 8 olduğunu biliyorum. Şimdi Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Px polinomumuzu a baş katsayıyla, örnek x eksi 1, x eksi 2. Bir de biliyorsunuz ki kalan olması gerekiyordu. Neydi o da? İkinci dereceden bir polinomun kalanı en fazla mx artı n olabilir. Şimdi biz burada P1'in 3 olduğunu biliyorum. Yani yerine koyduğumda bakın burayı sıfırlıyor. Şurayı sıfırlıyor bir değeri. Yerine koyduğumda m artı n'nin ben 3 olduğunu biliyorum. P2'nin de 8 olduğunu biliyorum. 2'yi de koyduğumda zaten polinom buraları 0 yapsın ki burayı bulayım diye yazmıştık bakın. 2 koyduğumda da 2m artı n'nin de 8 olduğunu biliyorum. Taraf tarafa işlemi aldığımda arkadaşlar bu tarafı eklediğimde m değerinin 5 olduğunu bulabiliyorum. M'ye 5 koyduğumda 5 artı n'nin 3 olduğu yerde n değerimiz eksi 2 oldu. Yani bizim px polinomumuz ne oldu? Px eşittir a çarpı x eksi 1 x eksi 2 artı m dediğimiz 5x eksi 2 olarak yazmış oluyoruz. Şimdi buraları bir dağıtalım. X kare eksi 2x eksi 3x artı 2, bir de a çarpanımız var, artı 5x eksi 2. Şimdi hocam burayı kullanmadık teğetli. Şimdi sıra geldi teğetliyi kullanmada. Neden? Çünkü bakınız bizim hala da a baş katsayımızı bilmiyorum. Onu bulmak istiyorum. Bunu nereden bulacağım? Teğetlikten bulacağım. Şimdi a'yı dağıtıyoruz. Yaptığımızda ax kare eksi 3ax artı 2a artı 5x eksi 2 eşittir diyorum. Neye eşitliyorum? Bakın teğetliyi kullanacağım. Qx'e eşitliyorum. Qx'imiz neydi? 2x artı 1'e eşitliyorum. Buradan amacım ne? Buradan a değerini bulmak. Hepsini bir tarafa topladığımda ax kare eksi 3ax artı 2a artı 5x eksi 2 eksi 2x eksi 1 eşittir 0 dediğimde bu ifadenin deltasına bakacağım arkadaşlar. Deltası ne olmak zorunda? 0'a eşit olmak zorunda teğetlikten dolayı. Şimdi bunu yapalım haydi. Delta dedim. Şimdi bu ifadeleri bir düzenlemek istiyorum. B kare dediğimiz nasıl yazıyorduk? Ax kare artı bx artı c ikinci derece denklemimizde b kare dediğimiz ifade neydi? X'lerin katsayısı, yani eksi 3a, burada bir artı 5 eksi 2 bunun karesi eksi 4 çarpı a dediğimiz ifade x kare, o da a geldi. C dediğimiz ifademiz de sabitlerdi. Burada sabitlerime baktım. 2a eksi 2 eksi 1 eşittir 0 diyorum. Şurayı bir hemen düzenleyelim. 3 eksi 3a'nın karesi Eksi 4a çarpı 2a eksi 3 eşittir 0 dedik. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Bakalım bir düzenleyelim. 9 eksi 18a artı 9a kare eksi 8a kare artı 12a eşittir 0. Burayı da bir düzenledik. A kare bununla bu a kare yaptı. Eksi 6a artı 9 eşittir 0. Bakınız burada a eksi 3'ün karesi eşittir 0'dan a dediğimiz değer 3 geldi arkadaşlar. Ben artık px polinomumu yazabilirim. Nasıl yazacağım px polinomumu? 3 çarpı x eksi 1 x eksi 2 mx artı n dediğimiz m5'ti artı 5x n eksi 2 idi. Bizden istediği ifade p eksi 1 değeri. Yerine yazdığımızda 3 çarpı eksi 1 eksi 1 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 5 çarpı eksi 1 eksi 2. Hemen düzenledim. Şurası eksi 2 yapıyor. 3 ile çarptım. Eksi 6 çarpı. Şurası eksi 3 yapıyor. Bunları çarptığımda 18 geldi. Buradan eksi 5 eksi 2'den de eksi 7 geldi. 18 eksi 7'den cevabımız 11 sevgili gençler. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Birbirinden farklı A ve B gerçel sayıları için px eşittir bir şey bir şey polinomunda x'li terimin katsayısı ve sabit terimi aynı zamanda polinomun sıfırlarıdır. Sıfırları dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? Kökleridir. X'li terimin katsayısı dediğimiz ifade köklerinden biri bakın A. Diğeri de sabit terim yani B. Ben bunu şunu düşünebilirim. Kökleri buysa kökler toplamı dediğimiz ifade A artı B eksi B bölü A'ydı biliyorsunuz kökler toplamı. O da eksi A'ya eşittir. A çarpı B nedir kökler çarpımı? Onu da eşitliyorum. C bölü A'dan o da B'ye eşittir. Bakın buradan sadeleştirdiğimde A dediğimiz ifade 1 geliyor. A gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı B eşittir. Eksi 1'den B dediğimiz ifade de eksi 2 geliyor. Arkadaşlar Px polinomunun sabit terimi dediği bize zaten B değerini sormuyor mu? B değerini de bulmuş olduk. Cevabımız eksi 2.